Sizlerle birlikte <coughs> bir de Bed Wars diye bir oyun var. Onun videosunu çekeceğim. Hemen başlama tuşuna basalım. Başlanmıyor. Sıralamada dört v dört v. Ne tamam. Başla diyelim. Bu arada arkadaşlar bu yüklenirken siz de like atmayı, abone olmayı unutmayın. Neden yüklenmiyor? dört v dört oynayamayacağız mı? Ne oluyor ya? Tamam. Heh, tamam. Harita yükleniyor. Ee, çok bastığım için bozuldu. Bozdum. Arkadaşlar. Bu, bu, bu bir videodan, yani bu oyundan daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Araba bum. Hadi ya. Arkadaşlar ya. Yüklenmiyor. Ben burayı bir döndüreyim ya. Ya da boş ver. Burada bir dakika gider. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Arkadaşlar burası bir elli falan olsun, ben geliyorum. Arkadaşlar oyundan attı. Yani başka bir oyun oynayacağız. Mecbur. Arkadaşlar başka bir oyun ne çekelim biliyor musunuz? Şu Stickman, Stickman savaşlar falan var ya. Onun bir tane oyunu seçeceğim. Sky Go. Sky Go. Hemen bunu bir gezeyim. Arkadaşlar ben bunu oynadım. Silah falan aldım elime. Bakın. U M P falan var. U M I falan var. Şimdi ben bunları başladığım gibi silah geliyor arkadaşlar. Oyunun... Ben kırmızıyım arkadaşlar bu arada, bilmeyenleriniz varsa. Ben kırmızıyım. Ah, ah, ah. Ah, adam ateş ediyor. Ah, silah. Güzel. Dur, alamadım alamadım. Ah, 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 hadi. Yes. Mükemmel öldürdük. Kırmızıyım ben. Başladık. Hop şak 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 şak. Onlara silah aldırmamalıyım. Silah aldırmamam gerekiyor. Diğer silahı da aldım. Ah, ah, ah. Ölüyorum. Ölmemem lazım. Öldüm ya. Adamın silahı altmış bir vuruyor. <coughs> on bin liramız var. Bakalım. Hangi silah alacağım? otuz bin liralığı, elli bin liralığı falan istiyordu. Normalde kırk bin liralığına bir tane istiyordu. Ben yirmi bin biriktirebildim. <coughs> Ah, T N T'yi bana attı bak. T N T sana gönderdim T N T'yi. T N T ile iyi vakit geçir bakayım. Ama ben T N T değilim ki. Patla. Hayır. Hayır hayır.
Ar- arkadaşlar kırmızıyım ben. Ah! Abi. Level failed. Level failed. Düşük para verdiyse <coughs> büyük ihtimal kaybetmişizdir. Ah. Yeşil yeşil öldü. Sarı da ölecek. Yes, yeşil. Ben kırmızıyım arkadaşlar, yine hatırlatıyorum. Diğerkilerin maskesi var. Ben ben almadım. Maske maske falan. Ah. Aa. Çok kötü oldu. Öldüm. Buna direkt ölmeyeceğim. Bir taktik biliyorum bu haritada. Bu haritanın taktiği var. Tamam tamam ama taktiği vardı. Evet evet taktiği var, yendik. Ah. Düşmedim. Bu sefer ah, ah, şarjım bitiyor. Arkadaşlar ben bunu bir şarja takayım, geliyorum. Arkadaşlar oraya kesmiştim, yenilmişim yani. Çünkü koşa koşa şarj aletini almaya gittim. Devam ediyoruz. Şu sarılıyı bir öldürelim. Yine hatırlatıyorum, ben yine kırmızıyım. Ah, ah! Öldüremezsin beni. Çünkü bu haritanın taktiği var. <coughs> Tüm haritaların bana göre bir taktiği var. Yani aha, bunu at. Diğerki daha güzel. Ah! Kırmızı. Oh yes. Güzel. <coughs> Arkadaşlar biraz hastayım. Ona siz çok takılmayın derken gidiyordum, gidiyordum, gidiyordum. Ah! Vallahi öldüm. Öldüm. Hadi görüşürüz. Öldük. Adam öldüm. Adamlar havada beni top gibi sektiriyorlar. Arkadaşlar Baby in the Yellow çekeceğim. Bu iki gün içerisinde. Ah. Ya arkadaşlar şey var diye video çekemiyorum. Okul var diye. Geleceğim. <clears throat> Dur, silahın mermisinin bitmesi gerekiyor. Ama çok silah var. Bir silah da vardı. Oo, güzel bir silahla gelmiş. Bu silah çok güzel. Güzel bir silahla gelmiş. Benimki A K M. Ben kırmızıyım da. Oha, bir tane daha üstüme. Pompalıymış lan, A K M sandım. Pompalı mıydı? Sniper mı? Göremedim ama. Ah! Ölüyordu. Bu yeşil biraz pro ya. Gelme. Bana bakın arkadaşlar. Zıpla. Ah, neden zıpladım? Elim zıplama tuşuna gitti ya. İki kere aniden basınca çift zıplama yapıyordu. Şu duvara sıkıştırıp öldüreceğim şu sarılıyı. İlk başta hep sarılı oluyor arkadaşlar. Çünkü sarılı hep benim yanımda doğuyor. Ben bunu yumruklayayım mı? Ah, yumrukluyorum. Can. Can bas. Aha, can bastım. Gel bakayım.
Kardeş. Yes. Param da gidiyormuş ya cam basıncı. Mal gibi iki tane bastım. Ah ah. Ya lazer. Lazer var. İki ekmek aldım. Pazara gitti. Adam pazara gitti ve biz yendik yine. Dondurma özel gücümü kullandım. Öldür. Param da gidiyor bu arada bir yandan. Görüyorsunuz. Kalkan açıp direkt saldıracağım. Kalkan. Kalkan kalkan. Şifa. Yes. Adam benden korktu zaten. Zıplama tuşunu bıraktı. Yok yok şey. Gücü yetmedi değil mi? Ah. Ölüyordum. Lan neden şifa bastım? Bir yandan da param gidiyor. Kalkan. Kalkanla hepsine dal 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 dal. Ay, yes tamam güzel. Yendik. iki bin lira mı verdi? Aklıma gelmezdi. bin lira falan verir diye düşünüyordum. Hep zaten iki yüz lira sekiz yüz lira falan veriyordu. Bine yaklaşık civarlarda. Bugün şansa bala bala. Oo, çok güzel bir hareket yaptık. Yeşilliği patlattık. Benim hale bakın ya. İskelet gibiyim. <laughs> Şak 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 şak. Kırmızı kırmızı en büyük kırmızı Türkiye. Onlar Alman falan. Onlar şey şey Alman diyorum. Çinli falan. Amerikalı Çinliler, ben de Türk'üm. Türkiye kırmızı bayraktır. Bayraktır al bayraktır. Ah! Ah, ölüyordum. Ölüyordum. Türkiye. Öldürdüm. Kafasından vurunca daha çok canı gidiyor arkadaşlar. Tüm oyundaki gibi. Tüm oyunlardaki gibi. Altta bir, bu arada kazık var. Ölen gidiyor. Mefta. Öldüm mü? Öldüm Mevlana <laughs> gibi. Vıç vıç vıç. Vurdum, yeşilliği patakladım. Ah canım az. Şifa. Heh tamam geçmişiz geçmişiz. iki bin lira verdiğine göre. Bu arada şifa çok işime yarıyor. Oha adam minigunla geldi. <laughs> O kadar şey laf ediyorduk sarılıyor. Adam minigunla geldi. Heh. Bak bu da benim bir taktiğim arkadaşlar. Bu haritayı çok seviyorum. Ama aa salak bombaya bombayı patlattık, kendi öldü ya. Keriz. Şak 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 şak. Ah ah. Ah öldü tamam. Ay tam nereme doğru tutuyorum lan onun lazeri. Sarılı top olmuş gidiyor. Ee, ben aşağı inersem büyük sıkıntı olur. Lazeri kesiyorlar adamlar ya.
Ah, ah, yarım kalp zaten oradan üç can gidiyor lazerden dolayı. iki bin lira. Oo güzel ya bayağı. Mor silah alıyorum, o çok güzel çünkü. Çak çak şak şak şak. Abi dondurma, dondurma tuşu olsaydım ne kadar güzel olurdu. Bir şeye bakacaktım hemen. Oha. Şak şak. Hadi yumruk savaş. Yumruk savaşı. Ama ben silah aldım. Hah. Yes. Ayağımı vurdu. Sonunda ayağım kırıldı. Büklüm büklüm oturuyorum. Ah, oha, adama en güzel silah kaptırdım yanlışlıkla. <clears throat> Sarılıya. Sarılı çok şey dayak yedi benden. Oyun yükledikten beri. Ah salak ya, bombaya öldü. Bombaya mı öldü, neye öldü bilmiyorum ama. Ah lazerli, lazerli. Lazerliyi almam gerekiyor. O yüzden mermiyi bitir bitir bitir. Ah, zaten lazeri almadan öldü. Aa yol. Burada bu map'i de biliyorum. Burada taktik zıplıyorsun vur, zıpla vur, zıpla vur, zıpla vur, zıpla vur, zıpla vur. Yani taktik şu. Şak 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 şak. İkisine de birden bak. Bakın arkadaşlar direkt oha iki bin lira verdi. <coughs> İyi para veriyor. Aha burada ölür, öldü, öldü. Abi nasıl ölmedi ya? Sarılı. Ah. Şak şak. Aa, sarılı öldü. Ah, sarılı ölmüş lan. O da şeye öldü gitti. Dikenler öldü. Güzel. Bu arada şifa basmayı unutuyorum hep. İkide bir. Keşke silah getirme özelliği de olsa ne güzel olurdu he. O da yedi yüz lira olsaydı ne güzel olurdu ya. Aa, aa, adam ateş etmekten geri geri gitti. Gitti ve öldü. Dondur, dondur. Dondur. Bir daha dondur abi. Hepsinin canını gidireceğim. Bir daha dondur. Oh, oh çok güzel dondu. Sarı. Arkadaşlar bunların özellik kullanamıyorlar ama ben bug'da kaldım. Hayır, bunu at, onu al. Heh. Şak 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 şak. Aa, bu silahı çok seviyorum ya. Aynı anda üç kişiye dört kişiye zarar verebiliyor ya bu silah. O kadar seviyorum. Dondur. Tamam tamam çok güzel dondurdum. Abi karakter mallık yaptı biraz. Don. Don boss. Al. Oha. Ha ben de taramalı tüfek gibi yumruk atıyorum zannettim. Üstüme silah düşmüş. Eee. Tamam. Oğlum level kırk yediyiz lan. kırk yedinci level. Biz kırk, kırk altı, kırk altıncı bölüm kırk yedi level. Baya güzel. Hop. Buradaki taktik şurası. Ah.
Aa, can basacaktım. Sona yetiştiremedim ya canı. Son, bu da son elimiz olsun, bitirelim arkadaşlar. altı bin sekiz yüz seksen sekiz lira. Ay, en güzel silah aldı adam. En güzel silahlardan birini aldı. Öldürüp onu alacağım. Ama öldüm. Evet. Evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle shop'u da göstereyim bitireyim. Böyle silahlar var. Arkadaşlar bir sonraki bölümde <clears throat> şu on iki binlik şu pompalıyı alacağım. Bu güzel bir like gelirse. Sizleri çok seviyorum. Bye bye. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada sizi çok seviyorum. Bye bye.